Baba. Baba. Baba ne yapayım? Yabancılar geliyor. Yabancılar karşımdan geliyor. Bana hemen vuruyor. Yabancılar karşımdan geliyor. Bana hemen vuruyor. Kardeşim.
Şafak söktü yine
Kardeşim. Kardeşim.
sunam uyanmaz.
Kardeşim. Mustafa.
Hasret çeken gönül derde dayanmaz.
Mustafa.
Şafak söktü yine sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan, derin uykuda. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan, derin uykuda. Çektiğim gönül elinde, usandım gurbet elinde. Hiç kimse bilmez halimde, uyan sunam, derin uykuda. Çektiğim gönül elinde, usandım gurbet elinde. Hiç kimse bilmez halimde, uyan sunam, Uykuda. Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana her sözü için? Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana her sözü için? Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan sunam uyan derin uykuda. Çektiğim gönül elinde, usandım gurbet elinde. Hiç kimse bilmez halimde. Uyan sunam derin uykuda. Çektiğim gönül elinde, usandım gurbet elinde. Hiç kimse bilmez halimde. Uyan sunam derin uykuda.
Sağdan sola, soldan sağa, Al da bayrağı düşman üstüne.
Kıymetli konuklar, gecemizin sonuna geldik. Bu programın hazırlanmasında emeği geçen Şebinkarahisar Kaymakamlığı'na, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, İlçe Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne, Şebinkarahisar Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü'ne, koromuza ve şefimize teşekkür ediyoruz. Koromuza çiçek takdimine geçmeden önce bugün saat on dokuz otuzda Taşhanlar'da açılışı yapılan Halk Eğitim Merkezi teslim sergisi cumartesi saat on otuz ile on yedi saatler arasında, pazar günü saat on üç ile on yedi arasında ziyarete açık olacaktır. Tüm halkımız davetlidir. Koromuza çiçek takdimi için İlçe Kaymakamımız Sayın Yasin Ardıç'ın sahneye teşriflerini arz ediyorum.